Herkese merhaba. Bugün yine bir kombin videosuyla karşınızdayım. Bu okul kombinleri olacak. Biraz geç kalmış olabilirim. Çoğunuzun okulu açılmış olabilir ama biraz rahatsızdım. Sesimin düzelmesini bekledim. Hala tam düzelmedi ama daha fazla erteleyemezdim bu videoyu. O zaman başlayalım. İlk kombinimiz bir kot etek kombini. Üstümdeki bluz Addax'tan, altımdaki kot etek Koton'dan, ayakkabılarım Nike. Çantamı Trendyol'dan aldım ama Milla değil, başka marka. Linkini koyarım aşağı. Kot etek güzel giymek istediğinizde ama böyle çok da abartmış, aşırı özenli gözükmek istemediğinizde güzel bir seçenek oluyor bence. Daha sade olmak istiyorsanız düz basic tişörtlerle kombinleyebilirsiniz. Ben bu bluzla eteğin duruşunu çok beğendiğim için bu şekilde kombinlemeyi tercih ettim. Takı olarak nöron şeklinde bir kolye tercih ettim. Bu bluzun yakasını çok beğeniyorum. O yüzden yine V şeklinde duracak bir kolye ile kullanmak istedim. Bir de Pandora bilekliğimi taktım. İkinci kombinim de tişört pantolon giymek istiyorum ama çok da sıradan gözükmek istemiyorum kombini <laughs> diyebiliriz. Bu iki rengin uyumunu çok beğendim. Üstümdeki H&M'in erkek bölümünden bir tişört. Altımdaki pantolonu kuzenim verdi, markasının ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Böyle düz gri bir kumaş pantolon. Ayakkabılarım yine beyaz sneakerlar, Nike beyaz sneakerlarım. Çantamda yine inek desenli çantamı taktım. Böyle düz desensiz şeyleri takmayı daha çok seviyorum bu çantayı. Ayrıca ayakkabıma da çok yakıştırıyorum. O yüzden böyle yaptım. Böyle uzun tişörtleri böyle büzüp lastik tokayla tutturmayı çok seviyorum. Belimin şeklini ortaya çıkıyor. Dümdüz bıraktığımda bacaklarım çok kısa görünüyor ve vücudum çok şekilsiz görünüyor. O yüzden böyle kısa yapıyorum ve yüksek bel pantolonlarda kendime daha çok yakıştırıyorum. Takı olarak da böyle zincir bir takım tercih ettim. Hem incileri de var, çok tatlı görünüyorlar. Yine Pandora bilekliğimi taktım. Soğuk bir görüntü olduğu için gümüş takılar kullanmayı tercih ettim. Sıradaki kombinim ise biraz daha şık bir kombin. Ceketim eski sezon Trendyol Milla. İçimdeki bluz My Dükkan'dan. Pantolonum da lc Waikiki'den. Bu pantolonu çok sık giyiyorum. Normalde mom jeanlerin kumaşı sert olur. Bu hem likralı hem mom jean hem beli çok yüksek. Çok hoşuma gidiyor. Lc Waikiki çok seviyorum pantolon <laughs> açısından. Ayakkabılarım yine beyaz sneakerlarımı giydim. Çanta olarak bu sefer siyah baget çantamı taktım. Bu ceketle çok yakıştırıyorum. İkisinin havasını çok uygun buluyorum birbirine. Bu bluzu bir de ceketsiz görün istedim. Çok tatlı. Bu fiyonk olması, küçük dantelleri o kadar hoşuma gitti ki gerçekten My Dükkan'ın üstleri çok güzel. Mutlaka bir bakın yani. Bayağı iyi. Takı olarak bir bel zinciri tercih ettim. Bu bel zincirleri çok hoşuma gidiyor. Böyle uzaktan göbeğimin bir katmanıymış <laughs> gibi görünmüş. Biraz sinirim bozuldu ama gerçekten daha çok hoşuma gidiyor. Yine Pandora bilekliğimi taktım ve yılanlı küpelerimi taktım. Mavi olduğu için daha çok gümüşü daha çok yakıştırdım bu kombine.
Sıradaki kombinimiz de biraz ciddi bir <laughs> kombin. Daha çok iş kombini gibi olmuş ama bazen böyle giyinmeyi de seviyorum ben. Üstümdeki Journey'nin bir trench coat'u eski sezon. İçimdeki My Dükkan'ın bir crop top'ı. Pantolon Trendyol Milla'dan. Botlarım da I Love Shoes'dan. Kahverengi tonunu aşırı yakıştırıyorum kendime. Çok seviyorum. Ve böyle krem rengiyle kombinlemek zaten klasik ama çok sevdiğim bir görüntü. Bu trench coat'un belini iyice sıktım. Hani yine belim ortaya çıksın diye. Ve bacak boyumu çok uzun gösterdiğini düşünüyorum bu görüntünün. Buradaki her şeyin rengi tam birbirine uymuyor ama uyması da gerekmiyor. Böyle hafif ton geçişleri bence hareket kazandırıyor tek renk olmasındansa. Bu aralar böyle bol pantolonlar çok moda ve çok rahat. Gerçekten o dar pantolonlardan <laughs> sonra ilaç gibi geliyor insana. Çok da takmak istemedim. Sadece minik bir halka küpe taktım. Birazcık daha yaz kombinlerine dönelim. <laughs> Yine böyle sonbaharın başlarında yapabileceğiniz bir kombin. Böyle çiçekli elbiseleri çok seviyorum. Bence çok tatlı. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok cıvıl cıvıl geliyor. Çok enerjik geliyor. Elbisenin markası lc waikiki. Kot ceketin markası Addax. Yine beyaz sneakerlarımı giydim. Çantamda Shein diye bir yabancı bir siteden. Dolar 5 lirayken almıştım bu çantayı. Tek sırt çantam. Çok seviyorum. Herkes okula giderken etek, elbise giymekte rahat hissetmeyebilir. Böyle fazla uğraşmış gibi görünmek istemeyebilir. Ama spor ayakkabıyla, böyle sırt çantalarıyla, kot ceketlerle daha doğal, daha günlük bir görüntü yakalayabilirsin. Takı olarak da yine Pandora bilekliğim ve küçük yapraklı bir halka küpe takmayı tercih ettim. Sıradaki kombinimiz daha rahat, daha spor bir kombin. Tight'ım Trendyol Milla, ayakkabılarım Nike, bluzum Trend Alaçatı stili diye bir yerden almışım. Trendyol'dan. Üstündeki sweatshirt de babamdan aldım. <laughs> Galiba o da Ulus'tan falan almış. Lütfen o kadar ucuz diye başımıza tac ettiğimiz ama böyle dümdüz sweatshirtleri bile 180 liraya satan markalardan almak yerine gidin böyle Eminönü, Ulus ne bileyim öyle şeylerden, öyle yerlerden alın. Gayet de kalın, gayet de yumuşak. Yıllardır bizle ve hiç tiftiklenme bile yapmadı yani. Büyük ihtimal 30 liraya, maksimum 50 liraya almıştır babam bunu. Ben de böyle giyerim işte. Kendinizi iyi hissetmediğiniz bir günde işte final <laughs> zamanında falan o zamanlarda giyebileceğiniz böyle bir kombin. Saçımdaki tokayı da Miolin diye bir markadan aldım. O çok tatlı, çok hoşuma gitti. Hoş oldu bence. Hani dümdüz bir kombine tek desen saçımda çok tatlı geldi bana. Şimdi siyah beyaz bir kombinle karşınızdayım. Üstümdeki bluzu çok seviyorum. Yani her gören de soruyor nereden aldın diye. My Dükkan'dan aldım. Bu ipini genelde arkada bırakıyorum ama bu sefer böyle öne aldım. Böyle de hoşuma gitti.
Pantolon annemin eski bir pantolonu. Markası Marks & Spencer's ama çok güzel bir kumaşı var. Ve çok zayıf gösteriyor bence beni. Ve böyle dediğim gibi bol pantolonlar da moda. O yüzden hoşuma gitti böyle kombinlemek. Yine siyah beyaz ayakkabılarımı giydim Nike'dan. Siyah baget çantamı taktım. Kulağımda da yılanlı küpelerim var. Bu şekilde kombinlemek istedim. Çok hoşuma gidiyor bu görüntü ve görenler de bayağı beğeniyor. Sıradaki kombinimiz de kot ve düz bir bluz kombinlemenin farklı bir yolu. Üstündeki bluzu çok beğeniyorum Trendyol Milla'dan. Altındaki pantolon lc waikiki. Ayakkabılarım yine Nike. Çantamı da Trendyol'dan aldım. Kot ve üstüne düz bir bluz kombinlemektense biraz daha böyle hareketli bluzları nasıl farklı gösterebileceğimizi göstermek için böyle bir kombin seçtim. Mesela kot da düz bir renk, beyaz da düz bir renk. O yüzden desen çanta takmayı tercih ettim. Takılarla da biraz renklendirdim. Benim de mesela bir bel zinciri var. Yıldız, bir deniz yıldızı ve inci var üstünde. Kulağımda da kalpli küpeler var. Bu şekilde biraz daha düz bir bluz ve düz bir kotu farklı gösterebileceğinizi düşündüm. Sıradaki kombin de yine çok gördüğüm bir kombin çeşidinin kendimce uyarlamış <laughs> halim. Üstümdeki gömlek annemin eski bir gömleği, vintage. Bu gibi gömlekleri Instagram'da ben çok görüyorum. Hatta ilk aklıma Sentetik Sezar geldi. Oradan bu şekilde gömlekler bulabilirsiniz. İçimdeki bluz My Dükkan'dan. Pantolonum da yine lc waikiki olan. Beyaz sneakerlarım ve inekli çantamla yine karşınızdayım. Bu tarz böyle içine crop top üstüne gömlek giyilen kombinleri çok görüyorum. Daha çok işte yüksek bel ve bol pantolonlarla görüyorum. Yine bol pantolonla da yapabilirsiniz bu kombin tabii ki. Ama benim için farklı olan çeşidi içindeki rengin çok patlaması. Bu hoşuma giden bir detay oldu ve hani dümdüz bir gömlek yerine böyle vintage dantelli bir gömlek daha çok hoşuma gitti. Küpe olarak da ince küpeler taktım. Sıradaki kombinimiz de bu şekilde. Ceketim Trendyol Milla'dan, içimdeki bluz da Trendyol Milla'dan, pantolonum lc waikiki, ayağımda yine siyah Nike ayakkabılarım var. Ve çantamda yine Trendyol'dan aldım. Aşağı linkini koyarım. Böyle kareli ceketleri çok seviyorum. Özellikle de böyle kruveze gelmesi aşırı hoşuma gitti. İçine krem bordo, kırmızı, lacivert gibi renkler olduğu için içime krem giydim. Pantolonu lacivert tercih ettim bütünlüğü bozmamak için. Ayakkabıları koyu tercih ettim ve çantayı da yine krem tercih ettim. Böyle çok hoş bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Biraz ciddi ama kotla da o ciddiliği biraz yumuşatıp gündelik hale getirmişim gibi oldu. İnce küpelerimi de taktım. Bu görüntü çok hoşuma gitti gerçekten. Tam okul görüntüsü bence. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.